E, bugüne nasip oldu. Gelemedik açılış günü. Şimdi hem bizim oyuncularımızı da gördük. Oyuncularımız da zaten hayata bakışlarında çok değerliler. Futbol hayatın kendisi. E, futbolda bir topla oynanıyor ve gol de çok önemli. Golün de ne zaman nasıl geleceği belli değil. Burada da sanatta da aynı şey. Oyuncularımızın da hayat kültürünün, genel kültürlerinin iyi olması futbolunu zenginleştirdiğini düşünüyorum. Şimdi burada bulunan arkadaşlar da diğerlerinin adına geldi. Onlar da bu konuda zenginleşiyorlar. Evet, yetenekler önemli ama güçlü karakterleri ve genel kültürleriyle çok daha iyi olacaklarını düşünüyorum. Birlikte yaşıyoruz. Nerede olursak olalım, ne iş üretirsek üretelim. Düşüncelerimizi konuşup paylaşmaktan yanayım da bugün de onu yaşıyoruz. Çok teşekkür ederim, tebrik ediyorum. Güzel bir sergi olmasını diliyorum.
Hocam Zeki Bey geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Beşiktaş'ın attığı gol benim en mutlu olduğum an, yediği gol de en üzüldüğüm an demişti. Şimdi hafta sonunda çok önemli bir maç var. O maç özelinde neler söylersiniz?
E, onu okuduktan sonra üzülmesin diye çok çalışıyoruz. <laughs> Oyuncular da bunu biliyor. Yani e, Zeki Bey e, üzerinden söyleyeyim. Ben oyuncularla da paylaştım. O tribüne gelen çocuklar, e, çocuklu aileler, büyükler, küçükler, Anadolu'nun her tarafında gelenler mutlu olmak istiyorlar. Oyuncular da bunu biliyorlar. O futbol işimizi iyi yaptı, futbolcular işini iyi yaptıysa, sonuçlar geldiğince, güzel futbol oynanınca herkes mutlu. Biz de mutluyuz. Ee, evet, sonuç almak istiyoruz ama güzel futbolda, keyif veren futbolda alınca bu katlanarak gidiyor. Bunu da yaşıyor, hissettiriyor taraftar bize. Özellikle sahamızda birçok maçı onların da desteğiyle olağanüstü çalışarak aldık. Ee, bizim de bu konuda konuşacak bir şeyimiz yok. Oyuncularımız konuştu. Bu konuda Cenk gol atarak konuşuyordu. Bir de e, bir, bir dinleyelim onları bakalım. Böyle bir resim sergisinde neyi beğendin? Ne mesajlar aldın? Ben dedim, ben dedim. Resim sergisinde ne gördün? Mesela ben engeller gördüm, güzel gördüm. Şimdi evler gördüm.
Çok güzel, enteresan resimler gördük. Ee, Zeki Bey de bize açıkladı. Dünyanın her tarafından çok güzel resimler çekmiş. Çok enteresan resimler çıkmış ortaya. Ee, serginin tamamını daha göremedik. Yarısını gezdik. Ee, öbür yarısını merakla bekliyorum ben.
Herkesi bekliyoruz buraya. Zeki abi çok iyi bir Beşiktaşlı zaten. Ee, çok güzel bir fotoğraf sergisi yapmış. Herkesi buraya bekliyoruz.
Oradan da bir orta saha yapması yapalım.
Tabii ki hemen o tarafa doğru geçelim. O tarafa doğru geçelim. Gedson'la başlayalım. Ee, neler söyleyecek?
Queres falar sobre a exibição?
É uma, é uma exibição interessante. Eu mesmo não sendo fã de arte, é sempre bom estar aqui, é sempre bom ver o desenvolvimento das coisas. Então fico agradecido por, por este convite e por estar aqui.
Gerçekten ilginç bir sergi. İtiraf etmeliyim ki çok fazla anlamıyorum sanattan, resimden ama gördüğüm kadarıyla gayet iyi. E, buraya Já você começou a entender agora o arte, tudo.
Yeni baş, yeni başladı. Kızım ilk günde her şeyi öğrenmesin. elli yılda öğreniyorlar.
Quanto anos ele aprendeu o arte? Precisa mais tempo.
Omar da e, bir tanıdı alabilirsek de.
Um, it's, it's a pleasure to, you know, to come here and uh, to witness an occasion like this is very important because um, I can see on the pictures, every picture has a meaning. So uh, because us, we are football players, but you know, we also have a background. So maybe some of the pictures will speak, you know, for, for itself, but also it, it means something for us as well. So uh, being here to represent Beşiktaş is a big pleasure, and um, yeah, I'm happy with, with the others to be here.
Tabii ki burada olmak mutluluk verici. Aslında futbolcularız biz. Fakat buradaki resimlerin çok farklı şehirlerden geldiğini öğrendim ve bazı resimler de kendi adına konuşuyor olabilir bize. Hepimize farklı bir şey ifade edebilir. Bu yüzden önemli olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş sporcu olarak burada olmak bir gurur verici durum ve teşekkür de ediyorum böyle bir fırsat için.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim gelmişken. Şimdi çok güzel bir şey söyledi. Ben anlamıyorum dedi. Ben de anlamıyorum ama önemli olan şey gördüğünü, yani ne görüyorsun? Yani fotoğrafta, resimde öyle, sanat da öyle. Yani ne görüyorsun? Mesela şurada bakıyorsun, biz. Tabii tabii yani şurada ben mesela yürüyüş yapıyorum bazen. E, cadde, Caddebostan'da sahilde yürüyorum. Orada martıları çok çok. Bazen şehir içerisinde arabanın içinde bir tane martı arabanın üstünde duruyor. Sana bakıyor. Bazen yürüyor o yolda. Sonra kızıyoruz onlara ki ne işin var burada diye. Ama sonra düşünüyorum, diyorum ki ya bu martılar burada aslında orası bunlarındı. Biz onların yerini işgal ettik. O da bir, ama şimdi şu anda baktım burada resimde kuşları görüyorsunuz. Oradan ne görüyorsun? Az evvel resme baktığınızda Kastamonu'da çıkmış Zeki Bey bir tane fotoğraf karda kışın yağarken.
Beşiktaş çarşı galiba bir de.
Ben orada sıfır bir plakalı araba gördüm. Bunu ben ilk defa gördüm çektiği halde. Yani insanın dikkati nereye kayar? Gözün nereye kayıyorsun? Sanatta böyle bir şey. Herkesin sanatı, herkesin hikayesi vardır. Herkesin romanı vardır. Kendine aittir. Onun için başkalarını suçlarken veya eleştirirken dikkat edin siz de.
Sanat insanların hayatını aydınlatır. Şimdi, <laughs> şimdi soralım. Haftaya, e, bu hafta Beşiktaş maçı oynayacak. Adana Demirspor'la oynayacaksınız.
Evet.
E, ligde yarış da devam ediyor. Bu güneş ışığı nasıl devam edecek?
Yani şu anda sergideyiz. Böyle dışarı çıkarsak bunları konuşuruz. Böyle futbola girmeyelim. Bugün sanat günümüz. Yok yok girmeyelim. Zeki Bey'le konuştuk. Haftada üç gün maç yapıyor. Perşembe günleri bizim arkadaşlar da şeyde yapıyorlar. Onlarla beraber oynayacak. Adana Demirspor maçına sonra bakarız. Eğer sormak istiyorsanız Zeki Bey nezdinde bütün taraftarların mutlu olması için iyi bir takımla oynayacağız. Kazanmak istiyoruz. Onlar da kazanmak istiyor. Gayet başarılılar. İnşallah güzel bir maç olur. Öyle olacağını düşünüyorum. İki tane iyi takımın bir maç olacaktır. Ama zor maç. Bizim de kalan üç maçı kazanma isteğimizi düşünürsek onlar da yarışta bizi yakalamak için zor bir maç olacaktır. Teşekkür ederim.
Zeki hocama biz de imzalı bir forma getirdik.
Kaptan gel.
Şöyle çekelim.
Ümraniye'ye gittiğimde e,
Ali abi geri gelsin.
Ekrana girmezse ötekilerin kafası geliyor.
Hocam on numarayı bulmuşsunuz.
Gel gel.
Ya işte bizde on numara kim diyor?
Abu, Abu, gel kanka gel.
Abu, Abu'nun haberi yok ya. Söylemedik ona çıktım diye.
Ümraniye'ye gittiğimde beş sene oldu mu hocam?
Oldu.
beş sene önce sağ olsunlar Necip'in formasını hediye etmişlerdi. Oğuzhan'la ikisi hediye etmişti. E, o çalışma odamın e, baş köşesinde asılı. Bu da onun yanında olacak.
İnşallah beş yıl sonra Necip'in formasını bir daha vereceğiz.
<laughs> E, son kez bir şey e, bu konuda madem açıldı söylemek istiyorum. Şey, e, yani bu sene işte futbol olarak takım ortada her şey ama inanın hani o attığımız gollere falan çok seviniyoruz ama benim bir e, en temel kriterim başta Şenol Hoca ve bütün futbolcularımızdan beklediğim şey bizi utandırmamaları. E, yenilir, şampiyon olur olmaz bunların hepsi gelir geçer. Ama e, gururlu, haysiyetli e, e, bir takımın e, üyeleri, bir takımın taraftarları olarak bizi hiç utandırmamaları en büyük şeyimiz ve bugüne kadar da bunu fazlaca yaptılar. Zaten şöyle de bir anekdotla bitireyim. Ben sırf bu emek, alın teri, e, bu Beşiktaş formasını onuruyla taşıdığı için yıllardır e, bir tek belki biliyorsunuz Twitter'da Atiba'yı takip ediyorum. O simgesel olarak ve kriterlerim bunlar benim. Öyle başarı falan değil. Bu arada geçen hafta arkadaşlarıma söyledim. Ee, bu sezonun sonunda Atiba'yı emekli edeceğim. Ee, bunu temsilen, Atiba'yı temsilen inşallah e, Gedson gitmezse e, önümüzdeki sezon bir tek Gedson'u izleyeceğim.
Hocam Beşiktaş değerlerini savunan birisi e, Zeki hocamız e, ve Beşiktaş değerlerini
Biz onları konuştuk.